Olsun və mən Vasim Məhərrəmlini gördüm kanallarımızın birində çox gözəl uğurlu əməliyyat alınıb.
Sağ ol.
Buna görə də peşəkarlara müraciət eləmək lazımdır. Həyati bəy, sizə təşəkkür eləyirəm.
Sağ ol.
Alqışlar. Və əziz tamaşaçılarımız, ə, məqam gəldi çatdı o dediyimiz sürprizə. Hamı Həyati Akbaşı tanınmış plastik estetik cərrah olaraq tanıyır, peşəkar bir həkim olaraq tanıyır. Amma onun bilmədiyiniz özəl bir e, xüsusiyyəti də var, keyfiyyəti də var, hansı ki tamaşaçılarımız xəbərsizdir. Bugün sizi başqa bir tərəfdən də tanıyacağıq. Sazımız var burada. Bildiyimizə görə yaxşı saz ifaçısısınız. Buyurun.
Yağlı. <laughs> Teşekkür ederim, sağ ol. Şimdi ben, e, evet benim çoğu kişi bilmez, e, pek ekranlarda, televizyonlarda bugüne kadar e, saz e, çaldığım yönü veya bu yönüm hiç bilinmez, konuşulmadı ama burada siz bir sürpriz yaptınız. Şimdi yalnız şöyle bir olay var. Tabii bizim sazla
Bundan biraz farklı.
Fərq var.
buradaki saz arasında görüntü olarak benzerlik olmazsa muazzam bir fark fark ettim ben. Ama yine de elimden geldiği kadar sadece alt telleri kullanarak, çünkü akortlar sazlar arasında bizim Türkiye'de bizim kullandığımız sazla çok büyük
Bağlamayla farklı, evet.
Bəli.
fark var. Yani teller arasında akort farkları çok var. Belki sadece alt telleri kullanarak kısaca bir şey yapabilirim. Ee, inşallah, inşallah başarırım.
İnşallah.
Bir de o türküyü çal bari.
Alqışlayaq.
Hala.
Do verin do. Do. Do do.
Aha. İlk dəfədir ki, Hayati Akbaş, bəli, bizim gün proqramında eksklüziv olaraq <laughs> canlı-canlı.
Tamamen perdeler de farklı, saz, tel, ayarlar da farklı. İnşallah başarırım çünkü zor bir şey.
Demin çaldınız mı hoca?
Hangisini demiştik?
O Urfa türküsü.
Urfalı'ya mezelden.
He, he.
Bir altını. Özür dilerim, özür dilerim.
E, mikrofona toxunun.
Ama şey abi yukarıdan çal, bu akort tutmuyor.
Aha.
Evet, akort farklı çünkü. En iyisi bir şey deneyeyim bakayım.
Bildiğini yap he.
Özür diliyorum, özür diliyorum.
Abi yukarıdan.
Son bir deneme yapacağım, bırakacağım. Son bir deneme.
Yok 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 yukarıdan çal. Şuradan başla.
Ağlama yar, ağlama,
Anam ciğerimi dağlama. Ağlama yar, ağlama, ciğerimi dağlama. Tez solar annem yüreğimi dağlama.
Yazma tez solar anam ciğerimi dağlama. Elmalı olan da gel anam mayvalar gel. Elmalı olan da gel anam mayvalar olan da gel.
Hasta
Oldum gelmedin anam bari can
verem de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can
verem de gel.
Alqışlar Həyati bəyə.